Arkadaşlar merhaba, haftalık Funko haberleri videosuna hoş geldiniz. Bu hafta yine yeni çıkmış Funko'lara bir göz atacağız. Bazıları yeni satışa çıktı, bazıları yeni duyuruldu. Hızlıca bir göz atalım. Neler çıkmış, neler güzel, neler kötü. Bir fikirlerimizi paylaşalım. Siz de hoşunuza giden varsa yorumlarda yazın. Ayrıca kanala abone olursanız, yorum yazarsanız videoya sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçelim. İlki Galaxy Quest'ten Guy diye bir figür. Ben bunu izlemedim. Bir filmmiş herhalde. Eski mi yeni mi bilmiyorum. Bazen çünkü eski filmlerin de tekrar figürlerini yapıyorlar. İlk figür bu. Bu Funko Shop'a özel. Türkiye'ye gelmez bu şekilde. Belki hani başka şekilde temin edebiliriz ama Türkiye'ye direkt geleceğini düşünmüyorum. İkincisi Pokemon'dan Aipom figürü, bu Flocked olarak çıkıyor. Bu nereye özel? Funko Specialty Series. Specialty Series'in logosu değişti arkadaşlar. Artık böyle. Specialty Series'i anlatmıştım. Ufak çaplı Funko'nun ufak çaplı dükkanlara verdiği figürler. Sadece oralara özel, hani küçük işletmeler yaşasın diye. Bu da onlardan biri. Bir de bunun aynısından Grookey var. Aynısı derken hani yine Flocked olarak. Bu da Amazon'a özel çıkmış. Bu ikisi de Flocked figür, Pokemon figürü. Bu daha önceden benzer Trigun figürleri duyurulmuştu. Bir de Watch the Stampede diye Funko'nun kendi sitesine özel şöyle bir figür duyuruldu. Bunu da hızlıca geçeceğim. Amazing Spider-Man'in şöyle bir comic cover'lı versiyonu duyuruldu. Bu da gayet hoş duran yeni bir Spider-Man figürü. Dragon Ball'dan Fuse Zamasu figürü duyuruldu. Zamasu ben Dragon Ball Z'nin sonuna kadar izleyemedim henüz. Birkaç kere başladım. Ya bir kere izledim, yarıda bıraktım. Sonra bir daha başladığım zaman en başları da izlemem gerekiyordu. Çünkü bayağı zaman geçmişti unuttuğum için. Baştan başlayayım dedim. Bu sefer yine aynı şeyleri izlediğim için bu sefer yine sıkıldım. Çünkü aynı şeyleri izliyordum. Kaldığım yerden devam etsem bu sefer geçmişi hatırlamıyorum. Öyle ilginç bir durumu var. Belki ileride remake falan yapılırsa onu izleyebileceğimi düşünüyorum da şu an tekrardan izleyebileceğimi düşünmüyorum. Şöyle güzel bir figür var Dragon Ball'un. Yazarı da geçtiğimiz günlerde 65 yaşında öldü herhalde. O da şu an Dragon Ball figürleri biraz revaçta o yüzden. She-Hulk'ta Daredevil'ın şöyle güzel bir figürü çıktı. Figürü gayet güzel duruyor. She-Hulk pek beğenilmese de Daredevil gayet güzel, hoş bir figür olarak çıkmış. Funko Shop'a özel güzel bir figür.
Winnie the Pooh'un Hot Topic özel Diamond Collection, şöyle dışı böyle elmas gibi parlayan halli bir figürü çıkmış. Bu da bize gelir mi zannetmiyorum ama bakacağız. Two-Face hangi şeyde geçiyor bilmiyorum. Batman olabilir. Batman villain'ına benziyor biraz. Böyle bir Two-Face figürü var. Bu Warner Bros'un 100. yılına özel çıkan seriden Funko Shop'a özel olarak çıkmış. Bu çeşitli belki Pop Culture gibi sitelerden temin edilebilir. Türkiye'ye direkt geleceğini düşünmüyorum. Hangi Two-Face'in nereden olduğunu bilen yazarsa sevinirim bu arada. Hangi seriden. Birkaç tane müzisyen duyurusu var. İlki Master P diye hiç duymadığım bir müzisyen. Bu o yüzden hızlı geçeceğim. Bunlar Türkiye'ye genelde geliyor, o yüzden paylaşıyorum. İkincisi bir müzik grubu, Soundgarden diye. Bunu da hiç duymadım. Dörtlü bir paket. Hoş duruyor gerçi figürler. İki adet WWE güreş şeyine figür çıkmış. Bunlar 5000 ile limitli Fanatics Exclusive olarak çıkıyor. 5000 ile sınırlı. Bunlar değerli, çok değerli olacağını düşündüğüm figürler. Yani zamanla da değerleri sürekli artacaktır. Hele bunları alıp imzalatma şansı olanlar için. Birincisi bu Kane figürü. İkincisi de yine 5000 parçayla sınırlı Undertaker figürü. İkisi de Fanatics Exclusive. Gayet güzel iki tane hoş figür. Bunların benzer bir figürü Hall of Fame olarak geçenlerden, yani bir tanesini Overgame'de görmüştüm. Anadolu yakasındaki Overgame'de. Bir sonraki Carl figürü, bu Pop with Purpose ve Special Edition olarak çıkmış. Sanırım bundan gelecek gelir bir hayır kurumuna gönderiliyor. Çünkü hem Special Edition hem Pop with Purpose olduğu için bu öyledir muhtemelen. Up filminden Carl figürü bu şekilde çıkmış. Bunu zaten birkaç yerde duymuştuk, Samara figürün çıkacağına dair. Demon Slayer'dan. Başka bir figür var mı bunun bilmiyorum. Sanki bir Chase'li versiyonu da vardı benzer bir figürün. Ama yanlış olabilir. Bu Funko Shop'a özel olarak çıkmış. Yeni çıktı. Demon Slayer figürü. Demon Slayer'ı toplayanlar zaten neredeyse bütün karakterlerin figürleri çıktı. Avril'ın iki tane figürü çıktı. Bu benim gençliğimde hani çok herkesin sevdiği bir kadındı. O imajından dolayı. Şimdi bilmiyorum durumu, müzik durumu ne? Tanıdığım birisi yani. Şöyle bir Let Go albüm cover'ı. Bir de şöyle tek figür olarak bu şekilde de bir figürü çıkmış. Gayet güzel duruyor. Şu arkada da şu ilham alınan kostümlü halinin fotoğrafı var.
Kollarındaki dövmelere kadar da yapılmış. Gayet güzel duruyor. İki tane böyle Avril figürü. Bir sonraki 8'li, 7'li bir Yu-Gi-Oh! Koleksiyonu duyuruldu. Chase Harpy Lady varmış. O bak gayet güzel. Yu-Gi-Oh!'da çok fazla Chase üretilmiyor çünkü. Belki de yani 3-5 tane varsa vardır yani. Şu ikisi sanırım eski seriden. Şu yeni seride olabilir. Eski seride olabilir. Kuriboh eski seriden. Şunlar eski seriden. Chaz ve şu Jaden Yuki bunlar ikinci, yani sonraki serilerden. Şu dördü. Şu üçü, şu ikisi kesin ilk seriden. Şunu tam hatırlayamıyorum. Ojama Yellow orijinal Yu-Gi-Oh!'da var mıydı yoksa sonraki serilerden miydi? Bilen varsa yazarsa sevinirim. Şu harpiler bayağı güzelmiş ama. İkisi de. Hem Chase hem normali. Bir sonraki Boba Fett figürü. Boba Fett en çok sevilen karakterlerden bir tanesi Star Wars'ta. Onun böyle bir, bunlar ne diyor? Comic cover versiyonu olarak şöyle bir figürü çıkmış. O da bu şekilde. Son olarak basketbolcular var. Bakalım kimler varmış. Jaylen Brown, Jalen Johnson, Klay Thompson, LeBron James, Donovan Mitchell ve Ja Morant. Bunlardan benim en sevdiğim herhalde Jaylen Brown'dur. Böyle bir altılı set, her takımdan bir tane güzel bir figür seti olmuş. Evet arkadaşlar, bu hafta duyurulanlar bu kadardı. Yani çıkışı duyurulan değil de figür olarak üretilmiş halde olanlar bu kadardı. Haftaya yine görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.